Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda Diyez'deyiz. Para katlama serisi birinci bölüm diyebiliriz arkadaşlar. Warrior kasmaya devam ediyoruz. Ee, şunları Draki'lerden topladım. Bir ortalama bir hafta içerisinde falan gelen günlük giriyorum Draki'ye. Yani altı tane Weapon Breaker'ımız var. Artı üç dedim videoya girmeden önce ki e, relog gelmesi ihtimaline karşı. E, artı üç yaptık. Weapon Breaker'larımızda altı tane var. Buradan altı çıkartabilirsek şayet yeteri kadar bırakacağım. Çünkü para lazım bize burada. Parayı kasıp e, item yapmamız gerekiyor. Şu an tanesi bunların satmış olsak bir nokta dokuz M'den satış fiyatı var piyasada ama bekleyebiliriz biraz belki. Yani to- totalde ikişerden desek on iki M bizim burada Weapon Breaker'dan alacağımız para var arkadaşlar. Direkt sıfır satmış olsaydık. Buna e, üç M üstüne de S C parası eklediğimiz zaman on beş M diyebiliriz şu an. Buradan eğer ki bir şey çıkartamazsak e, başlangıç paramıza. Şurası ise bir e, altı adet aldım. Yani on iki tane mithril kırdık. Bunlardan normalde toplu kırma niyetim var. Hani biriktireceğim. Belki elli olur, belki altmış yetmiş olur. Sayısına bir şey diyemiyorum. Toplayacağım arkadaşlar ama şu an için en azından kollukla birlikte kafalığımızı çıkarabilirsek artı yedi takalım diye üç birinden üç birinden aldım. Bunun da üç tanesi artı beş kolluğun şansımıza üç de artı beş geldi. E, Dragon kafalık beş, e, diğer iki kafalık ise üç. Bunları dandik S C ile bir dörde atacağım. Hani geçerse beşe de deneriz. Sonra busla yürürüz. sekiz busumuz var. Şu dört artı beş için diyebiliriz. Alttakiler yakmalık niyetiyle iki F P'miz var. Şimdi arkadaşlar şöyle usuldan haydi bismillah diyelim, başlayalım arkadaşlar. Weapon Breaker'lardan dediğim gibi on beş M S C masrafıyla hesap yapabiliriz. E, mutlaka en azından üç tanesini çıkarmamız gerekiyor artı altı olarak ki kendi yani masrafını kurtarsın. Ha artı yedi çıkartırsak yedi, on yedi, on yedi buçuk, on sekiz o aralarda satış fiyatı var ama yedinin tabi basım işi biraz daha nazlı. <laughs> Yani biz şu an gidişata göre yol alacağız diyebilirim biraz da arkadaşlar. Hani kurtarabilirsek yaktık abi ilkini. Burada şimdi Weapon Breaker'ımız gittiğine göre kalbim sızladı. Şuraya şunu atayım abi, artı altı. Ya hero ya mero diyelim. Bu geçti. Şimdi Weapon Breaker normalde yakmalık item değil ama en azından hani bunu aradan kaynatmış olalım dedim. Abi bir preview atalım. Preview biliyorsunuz fakir totemi bizim. Atıyoruz preview paramız olmadığı için sevinelim diye böyle görelim. Koçum benim. Bu ne lan? Oğlum Weapon Breaker'ın biri daha gitti. Arkadaşlar şu an bu istatistikle devam edersek işimiz kötü. Abi şunu da atacağım o zaman ben şuraya şöyle. Preview'siz atıyorum bunu da. Geçersin diye umut ediyorum ve geçti. İkinci kolluğumuz da altı oldu. Kolluk yedi çıkartabilirsek en azından tesellimiz bu olacak. Abi şunu atayım diyeceğim de dur. Şu kafayı bir dandik S C ile atalım. dört oldu lan. Dandikle attık, dört oldu. Şimdi kafalığın diğerini de atayım.
Weapon Breaker'lar yanmasın diye uğraşıyorum ama kafalık yansın diye <laughs> dörde attım. Kafalık yanmadı. Evet, ikinci kafalığı yaktık abi. Şunu da gönderelim bir gitsin. Git lan. Kardeş beni yorma. Beni üzme. Yani şimdi dört tane V B'nin mutlaka ikisini artı altı yapmalıyız. Mutlaka. Aşağısı kurtarmıyor. O da kurtarmıyor da en azından zarar etmemek adına böyle söylüyorum. Tabi arada hani şey çıkartırsak Dragon'dan yedi. O en azından masrafsız bir item yapmış olacağız geçici süreliğine. Şimdi artı altı. Şunu bir atalım bakayım. Şöyle yapalım. beşe. Kafalığımızın ikincisi de beş oldu. Şu an dört tane, pardon beş tane Dragon'umuz var. İkisi artı altı oldu. üçü. Abi kolluğu da atayım. Nasıl olsa şu an her halükarda kolluğumuz iki tane. Üçüncüsü de oldu. Kolluktan sekiz çıkartıyoruz mu de şaka maka <laughs> basıp da yani öyle bir ihtimal olursa efsane olur ama koçum beş ol. Yorma beni. Yaktık. Weapon Breaker'ın biri daha gitti abi. Kaldı üç. Şimdi üç V B'den mutlaka ve mutlaka artık artı altı almamız gerekiyor. Kardeş. Bu da mı yandı lan? Yok artık. Bu da yandıysa daha da basmam abi. <laughs> Yandı lan. Abicim o zaman bak buyur. Ya bunu artı altı yap artık eşek değilsen. Yani o kadar Weapon Breaker. Oğlum biz Weapon Breaker'ları yakmalık kullandık lan resmen bu videoda. Hani biz parayı katlayalım derdindeydik. Arada da bunları basacaktık ama Weapon Breaker'lar yakmalık <laughs> niyetine gitti yani. Şunu da atayım abi altıya. Bu da geçecek şimdi bak. Yandı. Aa, o geçmedi. Oğlum ona biz dandik boss atmıştık lan. Artı beş S C ile bastık onu ya. Dur abi şu F P'leri aradan. Bak F P'ler şimdi çatır çatır yediye geçer. Çünkü bunlar bir işimize yaramıyor. Aa nasıl oldu da yaktın lan onu. Abi beklemeyeceğim. Aha yaktık valla, beklemeyeceğim dedim. Git lan sen de git. Weapon Breaker'lar birisi e, artık son kalanı. Geçerse geçer abi. Geçmezse yapacak bir şey yok. Weapon Breaker dur şunu da atayım. Şu yansın. E, bunu yaktık abi. Kardeşim benim üzme bizi. Bir preview atalım. yedi olursa Weapon Breaker'ların hepsini kurtarırız. Olmazsa zarar güzel olur. <laughs> Yani en azından şunlardan birini çıkartma umudumuz var halen ama. Yapıştır gelsin. Yaktık abiciğim. Weapon Breaker'dan yana şansımız gördüğünüz gibi arkadaşlar. Benim şansım bu oyunda ne upgrade'de ne de gem kırmada tutmuyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Neden böyle bir e, saçma istatistiğe sahip olduğumu da bilmiyorum. Bir preview atalım. Şimdi şunu artık kolluk ve kafalı yedi çıkarmamız lazım. Yani altı tane Weapon Breaker'ı yaktık. Daha ne verelim yani Anvil. Anvil Bey. Aha ilki yandı. <laughs> Kaldı iki tane. Kafalığımız tek var. Bunun arkaya kafalı mı atsam acaba? Kafalı atayım ya.
Koçum direkt saldım seni. O da yandı abi. Mükemmel. Abicim biz nasıl bir upgrade yaptık lan böyle? Şu iki taneyi de alayım. Olursa yedi, diğerini öyle atarız. Olmazsa artı altı bırakırız. Hayret. Basabildik, bir tane <laughs> bastık abi. Gelişme var. Ulan arkadaş bir altı tane Weapon Breaker'dan bir tane çıkmaz mı ya? Çıkmadı vallahi yani. Çok dehşetül vahşet bir upgrade oldu. İkincisi de oldu. E ben şimdi bunu sekize atarım abi. Gel lan buraya. Şimdi şunu aldık. Abicim şöyle yapalım. İkisi de yedi. Şunu atayım. Tam da şuraya koyayım. Preview'i çakalım. Eğer bunu sekiz yaparsak bütün yaktığım Weapon Breaker'lar helal hoş olsun. <laughs> Ama yapamazsak lan sen gibi hamile diye başlarım abi. Şimdi koçum bak beni yorma. Beni yorma. Şu sekizi çıkart. Hiç uğraştırma. yirminci günde premium'un artı sekizimizi alalım abi. Burası bak D S. Yorma bizi. Atıyor mu lan? Abi gözümü kapattım. Çıkacak mı lan? <laughs> Yaktık abi, geçmedi. Neyse bir tane yedimiz oldu arkadaşlar. Bir tane Dragon yedi çıkardık. Şimdi e, harcadığımız sekiz, iki tane de üstüne ekstra. on bus var. on iki buçuk bus var. on beşte Weapon Breaker'larla Middle S C'yi harcadık. Totalde yirmi yedi milyon, yirmi sekiz milyon paraya bir tane Dragon artı yedi alabilmiş oldum. Tamamen saçma bir iş oldu. Niye saçma bir iş oldu diyeceksiniz arkadaşlar. yirmi sekiz M'in üstüne yirmi yirmi iki M daha koysaydım zaten kolluk sekiz şeli alabilirdim. Yani biz e, fantazi yapalım dedik. Parayı katlamaya çalıştık. Weapon Breaker'larla katlayalım dedik. Olmadı. Bir sonraki katlama videosunda başarıya <laughs> ulaşmamızı temenni ediyorum kendi adıma. Şimdi bu e, kolluğumu şuradan alayım, bir şey basayım. En azından hani onu da basayım da kullanayım artık. Bak Weapon Breaker geliyor gözümün önüne. Yok mu lan şurada bir yerde satan? Abicim herkes mi zengin lan? Yok mu bir tane şurada S C satan pazarcı? Abicim üst üste durmayın ya, gözünüzü seveyim. Bulamadım değil mi? Hah, S T R ol. dört yüz K mı? Vay vicdansız vay. dört yüz K S T R. Evet arkadaşlar şimdi S T R'miz. Şu da şunumuz. Şunu da şöyle yapalım. Abi şunu da şöyle atayım. Onu da yakmasın şimdi S T R <laughs> basarken. Ben de bu şans varken o da olur mu diye bekledim de. Güzel gitti. Yani upgrade'imiz. <laughs> Eyvallah kardeşim. Sağ olasın. Ee, şimdi en azından atağımız bir tık yükselecek. Bu tarafından bakın arkadaşlar, takıyoruz. iki bin dört yüz yirmi altıdan iki bin dört yüz otuz yediye çıktı. Bakın on bir atak arttı. iki S T R'den mükemmel atak <laughs> bence. yirmi sekiz M karşılığında on bir atağımız arttı. Bunu istesek de başaramazdık normal şartlarda pazardan item alarak. Böyle daha kolay oldu. Evet arkadaşlar saçmaladım şu an, farkındayım. Şimdi e, son şu üstümde M S var. Artık e, son üstümde M S var demeyeyim de hani zarardan sonra üstümüzde M S var. Bu M S'yi bir girelim. Belki olur ya. Old roll atarsa kurtarırız. M S'ye girelim. Boss'unda görüşelim.
İnandık başaracağız arkadaşlar. O zararı buradan çıkaracağım şimdi bak. Haydi koçum. Ulan silahımız da yandı. Gelen para da repair'e gitti ha. <laughs> İçeriden kutulardan aldığımız. Koçum benim. Bu ne lan? <laughs> Old Mage yerini kaldık. İyi, en azından takıyla kapatmak da güzel. Yani zarar ettiğimiz bir upgrade'in arkasına aslında hani bir tane shell aldık yani dragon aldık. Ama iki alsaydık biraz daha beni tatmin ederdi şahsen. Kafalı <laughs> almış olsaydık güzel olurdu. Alamadık arkadaşlar. Bu video böyle oldu. Ee, yeni videolarda, yeni bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.